Arkadaşlar benim hesabıma girip görebilirsiniz. Bir tane adam böyle kamyoncu mudur nedir? Diyor ki sahipsizler bunu bin basar. Arkadaşlar Arka Sokakları izleyenler bilir ki en sevdiğiniz film Arka Sokaklar. Yani bildiğiniz, yani arada bir izleyebilirsiniz ama yani benim yorumumda gördüğüm, yani ben bak oğlum, sen şimdi seyircilerimin yanında küfür etmek istemiyorum. Mal. Sahipsizler bunu bir basar. Sahipsizler. Arkadaşlar sahipsizler bir bile basmaz bunlara. Arka sokaklara bir bakın. Arka sokaklar çatışmalı. Sahipsizler böyle. Ay yok Devran. Ay kancırımı alacağım. Arkadaşlar burada biraz ay bilezikle alakalı, bilezikle alakalı. Annesi, anneleri yok, babaları yok. Tamam mı? Allah'ım. Arkadaşlar arka sokaklar daha iyi. Arka sokaklar onu 1 milyon, 50 milyon, 80 milyon basar diyenler abone ol, yorum yazsın. Abi arka sokaklar bunu 1000 basar diye. Arkadaşlar bütün filmlerden sahipsizleri her filme 1000 basan bir kişi vardır. Ay. Yukarıdaki kişi Allah. Allah bütün filmlere 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon çok fazla geçer. Ama filmler de seviliyor ama Allah daha çok seviliyor arkadaşlar. Çünkü o bizi yaratan. Mesela şimdi Allah bizi yaratmasaydı ne bileyim işte. Allah malzemelerini yaratıyor, biz de yapıyoruz. Allah malzemelerini yaratıyor. Biz kullar olarak şey arkadaşlar sahipsizler izleyenler varsa hiç bu videoyu görmesin. Hiç bu videoyu gelmesin köpekler. Ne beğeni atın, ne hiçbir şey yapın. Sizin beğeninize, abonenize hiçbir şeyime gerek yok. Benim zaten seyircilerim var abisi. Yani git lan. Arkadaşlar çok fazla beni sevindirirsiniz. Abone olun, beğenin, yorum yapın, beğenin, paylaşın. Yeter benim için. Hadi görüşürüz.